Evet arkadaşlar, bugün de ne yapalım? Çiğ köfte dürümümüzü yapalım. Öncelikle 3 tane köfteyi koydum. Şöyle elimizle dağıtalım ki dürümümüz rahat olsun. İçerisine nar ekşisi veya farklı şeyler koyabildiğiniz gibi yeşilliklerden de ilave edebilirsiniz. Tuzuna falan ihtiyaç yok. Ayrıca kanalımda çiğ köfte nasıl yapılır onun videosu vardı. Onu da seyretmenizi tavsiye edeceğim. Şöyle bakın. Hızlıca sarıyoruz ki şimdi bir tanesini nar ekşili yapacağım, bir tanesini nar ekşisiz yapacağım. Şimdi dürümümüz hazır. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ikincisini de hemen yapalım. Evet, tekrardan köftelerimizi yerine koyduk. Bu arada dediğim gibi kanalımda çiğ köfte videosu var, nasıl yapıldığına dair. Şimdi köftelerimizi yaydığımıza göre üstüne biraz nar ekşisi ekleyebiliriz. Burada damak zevkinizle doğru orantılı, az ya da çok. Bildiğiniz gibi sosları da var bunların. Soslu seven arkadaşlar sos yapabilirler. Ayrıca üzerine. Ama yok ben kullanmayı tercih etmiyorum derseniz yapmayabilirsiniz. Şimdi ikinci dürümümüz de böylelikle hazır oldu. Şimdi dilerseniz hemen şöyle kesebiliriz de. Tabaklarımıza servis ederken hani bir lokmalık olsun gibi düşünebilirsiniz. Açılan yerleri alta getirdiğiniz zaman sorun olmayacaktır. Ya da şu şekilde hemen biraz kesmek istiyorum ki hızlıca tabağa sunumunu da göstereceğim sizlere. İkramlık olarak da verebilirsiniz. Böyle kenarlarını hafiften ıslatıp yapıştırıp şu şekil bakın servis etmeden evvel hazırlığınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde lokmalık şeklinde hazırlamış olursunuz dürümlerinizi. Ama onun dışında sadece tek dürüm olarak yenecekse zaten sorun yok. Şimdi herkese afiyet olsun diyorum. Hayırlı Ramazanlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Sunumumuzu da bu şekilde hazırladık. Herkese afiyet olsun.